Evet arkadaşlar, yaz döneminde videolara çok vakit ayıramıyorum. O yüzden arkadaşlar yavaş yavaş yapacağız. Nasıl olsa önce çektiğimiz videolarımız var. Şimdilik onlarla idare edin diyeceğim ama bu videoları da biraz kısa keseceğim. Şimdi kaplumbağa terbiyecimize ne yapmıştık? Bunu kestik arkadaşlar. Terliklerini de yapıştırdık. Sıra geldi şimdi tek tek üzerine elbisesini yapmaya. Şimdi burada dikkatli bakın çünkü burada birçok şeyi görmediniz, bilmiyorsunuz. Gerçi hani ninem vardı bir tane çay dolduran. Onda biraz detay çalıştık ama elbise bölümünü çok çalışmamıştık. Şimdi arkadaşlar bakın burada şu parçasını şöyle biraz şu parçaya geldik 0. Bir dakika, üzerine giydirme yapalım önce 0 0 demeden önce. Bunun üzerine arkadaşlar şuradaki şu parçayı bakın. Şunu da ekrana tam aldırayım. Şu parçayı 0 0 buradan böyle paylı olarak şunun ortasından böyle gelip kesmiştik şu parça. Bakın. Gördünüz mü? Şurası. Şimdi bunu boyadım. Güzelce dokusunu kazandırdım. Bakın şu gölgeliklerini görüyor musunuz? Kırmızı. Onların üzerine etrafını çiziyorum. Güzelce içini dolduruyorum. Benim buradaki yapmam gereken şey şu kısmını almam lazım arkadaşlar. Benim amacım o. Şu koyu yerlere doku kazandırıyorum. Kırmızı olan yerlere etrafını çiziyorum. Bakın şurada güzel belirginlik var. Onları da yapabilirim. Yani aslında koyu yerleri kazandırıyorum ama yer yerde açık yerlere şöyle çizgiler atabiliyorum. Şu boşluklara çok şey atmadım. Şuradan bakın. Görünüyor mu? Evet, biraz görünüyor. Şimdi bunu hafif bomba vereceğim. Bakın burada elbisesi kırışmış amcamın. Ben de hafif o kırışıklıkları oluşturmak için biraz sağ yapacağım, sol yapacağım. Muhtelif yerlerinden elbiseyi biraz buruşturacağım. Şöyle arkadan baktığınızda daha net görünüyor. Gördünüz mü? Şimdi hafif böyle yaptım, dış bükey yaptım. Bunu yapıştıralım buraya. Öncelikle hemen bu kuruya dursun. Sonra başka bir şeye geçeceğim. Bu kısmına sürdüm sadece silikonu. Çok sürmüyorum. Arkadaşlar işte yaz döneminde maalesef çok vakit ayıramıyorum videolara. O yüzden şimdilik bunlarla kısa videolarımızı idare edeceğiz. Evet bakın şu hizalara dikkat edin, oldu mu? Mesela bu böyle şöyle yaptığınız zaman yamuk değil mi? Neresiymiş şu kemeri? Oraları takip edin güzelce. Şu kolun olduğu hizaları bakın yapıştırınca Görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir form oluştu. Şimdi bunu kenara bırakacağım. Kurusun. Arkadaşlar şimdi şu kısmının olduğu yere gelelim. Bakın şurada büyük bir parça var. Gördünüz mü? Şu parça. Bakayım şurada kameradan. Şöyle yapayım daha rahat anlayın. Şu parça. Bunu nasıl keseceğim? Buradan geleceğim. 0. Gel böyle gel gel gel. Buradan böyle çıkartacağım. Şu parça. Bunları kestim tabii ki. Bakın şu parça. Gördünüz mü? Bunu da aynı şekilde dokusunu kazandırdım. Güzelce şu kırmızı yerleri biraz çokça çizgi çektim. Doku çektim. Burada bakın bu biraz böyle kumaş şöyle olmuş. İç bükey olmuş. O yüzden birazcık şöyle iç bükey yapacağım bunu. Şimdi sırada şu parça var. Bakın şu kısmının olduğu yer dış bükey olmuş. Ters dönmüş yani. Bunu da buradan 0, 0 şöyle yukarıdan paylı aldım. Nasıl? Bakayım. Şu. Şu parça. Gördünüz mü? Bunu da dış bükey yapacağım. Tabii ki boyadım, doku kazandırdım arkadaşlar. Lütfen siz de yapın. Şimdi bunu birbirine bir yapıştıralım. Şöyle. Bunu hafif iç bükey yaptım. Bunu dış bükey yaptım. Hemen yapıştırırken şu kısma azıcık bir silikon uç kısmından yapıştırıyorum. Bakın şuradan. Şurayı bastırın. İyice bastırın. Hafif açıklık kaldı, gördünüz mü? Böyle açıklık kalmasını istiyorum zaten. Şu kısmını temizleyelim. Bak. Bunu da kenara bırakıyorum kurumaya. Elimde sileyim. Şimdi sıra geldi şu üstteki parça. Burada kumaş ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bakın şu kumaş bir şöyle olmuş, bir böyle olmuş, bir de şöyle bir şey olmuş işte. Kıvrılmış yani. Biz de onu yapıyoruz. İyi, Allah'tan o aklıma geldi. Şu parçayı yapalım şimdi. Bunu da bakın buradan geliyor. Gel böyle yukarı çıkıyor. Bunun altından paylı. Buradan 0. Şu. Gördünüz mü? Benim kurtarmak istediğim yer burası ama yapıştırmak için de muhakkak yukarıdan pay veriyorum. Bu ne olmuş? Bu da dış bükey olmuş. Şöyle hafif dış bükey yaptım. Şimdi yukarıdaki parça var. Ne elbiseymiş arkadaş bu da. Bunlar bütün paralarını o zaman şey veriyorlardı herhalde elbiselere. Bu kadar kaç metre bu elbise? Şimdi bakın şu kısmının olduğu yer. Burayı da 0, 0, şu kolun altından paylı. Şöyle olduğu gibi.
Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bu her yerde göremeyeceğiniz şeyler. O yüzden dikkatli çalışalım. Burada dokusunu kazandırdım. Bakın yer yer kazandırdım. Her yerini yapmıyorum. Bakın şuralarını mı öreyim. Buraları. Şöyle yapayım. Şu parçayı yapayım. Evet. Şimdi bu dış bükey. Bu da dış bükey. Hafif. Bu bunun altında. Lütfen hangi parça hangisinin altında karıştırmayın. Bu burayı. Şimdi bunu ben yapıştırırken bakın buraya preslemeyeceğim. Şuraya süreceğim ki silikonu bu böyle hafif açıklık kalsın. Tamam mı? Bizim boyut yapmamızdaki amaç o. Kıyafetlerde gerçekten gerçekçiliği sağlamak. Şimdi bakın. Yaptım. Böyle doğru gibi görünüyor. Ne yapacağım? Kontrol edeceğim. Resmi buraya koyacağım. Gerçekten doğru yapıştırmış mıyım? Yerine bakın. Doğru gibi duruyordu. Bakın şuraya koyduğum zaman şu kısmı yamuk. Demek ki bu biraz daha aşağı inecek. Lütfen bunlara dikkat edin, olur mu? Baktığınız zaman doğru gibi duruyor olabilir. Şimdi bu iki parça da yapışsın birbirine. Sonra bunları bütün olarak birbirine yapıştıracağız arkadaşlar. Yani şu parçayı az önce yaptığımız parçayla, bu az önce yaptığımız parçaydı. Bu da bir üstü. Bunları böyle birbirinin üzerine yapıştıracağız. Ama hepsi ıslak olduğu için 2 2 yapıp yapıp sonra birleştireceğim onları. Bunları kenara bırakıyorum. Şimdi sıra geldi şuradaki parçaya. Bunu da şu alttaki parçayı yapalım. Ne yapmıştık? Şu parçayı almıştık zaten bakın. Gördünüz mü? Bu parçayı nasıl almıştık? Buradan 0 0 0 gelmiştik. Buradan bu kolunu da kurtarmıştık. Buradan böyle paylı şöyle çıkartmıştık şu parça. Bakayım ekrana sığıyor mu? Evet. Bu parçayı çıkarttık. Yine buna dış bükey kazandırıyorum. Buna da dış bükey kazandırıyorum. Dokusunu yaptım. Bunu her tarafına doku yaptım arkadaşlar. Bakın şurada zaten görünüyordur. Şimdi bu cepte sıra geldi şu parçaya. Bu da 0 0 0 yukarıdan paylı. Böyle olduğu gibi bakın. Neden paylı yapıyorum? Buraya yapıştıracağım. Silikon payı, yapıştırma payı yapıyorum. Buna da dış bükey veriyorum. Buraya birbirine yapıştırıyorum. Tamam mı? Yine aynı şekilde bakın burayı preslemeyin. Buna dikkat edin. Şu kısmı açık olacak biraz. Diyorlar hocam sen çok hızlı konuşuyorsun videolarda. Dedim ya arkadaşlar, yani montaj yapmadığım için bir an evvel anlatmak istiyorum. Bunu önce bir koyalım. Şöyle hani yeri neresiymiş? Doğru yer miymiş? Yanlış yer miymiş? Yanlış yapmadan güzelce yapıştıralım. Şuralara da dikkat edin. Bakın şu kısmının olduğu yerlere de dikkat edin. Bugün kamerayı biraz öne mi çekmişim? Ne yapmışım? Fazla önde. Bakın burası tam. Şuralara da dikkat ediyorum. Gördünüz mü? Şu kısımlara da dikkat edin arkadaşlar. Buradan hafif böyle bastırdım. İyice emin oldum yapıştığını. Bunu da aldım kenara. Kaldırdım, koydum. Bunu da kurumaya bırakıyorum. Tamam mı? Şimdi burada sıra geldi koluna.
Şu parça bakın. Evet, kamerayı bugün çok öne koymuşum. Kendim de şey yapamıyorum, rahat edemedim. Şu parça arkadaşlar. Bakın şurada bir tane baş parmak var. Hocam niye o baş parmağı orada bıraktın diyorsunuz. Akıl oyunu yaptım arkadaşlar. Şimdi şu kolunu omzundan 0. Gel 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 gel. Gel böyle. Bakın şu baş parmağı. Yani şu. Sadece şurası. Geliyor, bunu aldım. Buradan bakın bu kıyafeti böyle devam ediyor. Gel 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 0 0. Böyle çıkarttım. Şöyle göstereyim. Burada olduğu gibi. Bakın dokuya yer yer nasıl vermişim. Şu koyu yerlerinden tekrar göstereyim bakın size. Koyu yerlerine çizgi çektim. Evet, güzel. Şu açık yerlere de biraz hatları belirginleştirelim. Buralarda hatları belirginleştiriyorum arkadaşlar. Doku yapmamdaki amaç bu. Lütfen faydalı bilgiler videosunu izleyin. Şurayı da yapalım. Bakın şu baş parmağını. Buna dış bükey veriyorum. Şimdi şurada kumaş biraz kıvrılmış. O kumaşın kıvrıklığını vermek için cımbızla form vereceğim. Buralara da verelim biraz tersten. Form yönü çok önemli değil. Bak omzunun olduğu yerde de biraz şöyle tersten yapalım ki küçük kıvrımlar vermek istiyorum. Bakın şu kısımları 90 derece böyle elimle indiriyorum ki daha güzel bir görüntü oluşsun. Tamam mı? Bu da bu arkadaşlar. Şu. Şimdi bu da cepte, bu da kurusun. Hocam sen de o kurusun bu kurusun ne yapacağız diyorsunuz. Siz de haklısınız. Şimdi sırayla gidiyoruz arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi burada şu kaplumbağa, bu adamın arkasındaki de bir şeye benzettik. Önce bir bilemedik. Kaplumbağa zannettik. Herhalde kaplumbağa kabuğu gibi bir şey düşündük. Olabilir de bir şeyde, hani bir şey çantada olabilir. Bakın ne yapmışım. Buradan şu kolunun altından paylı çıkartmışım arkadaşlar. Şuradan pay vermişim. Bir tane şöyle bir ana zemin çıkartacağız, tamam mı? Bunu 0 0 0 buradan kolun altından paylı, çünkü onun arasına girmiş biraz. O yüzden böyle bir ana zemin çıkartacağız. Hocam şunları yapmayacağız mı? Tabii onları da yapacağız arkadaşlar. Onu da şimdi size göstereceğim. İpini de yapacağız. Onu da göstereceğim. Şimdi bu bir cepte. Hemen bu kenarda dursun. Ben şimdi o kaplumbağanın o kısmını oymak için bir tane bulayım. Bir resim bulayım. Evet. Güzelce bir doku kazandıralım hadi. Şu kısımlarını arkadaşlar, bu kısımları alacağız. Bakın şöyle buralarda da çok net değil ama muhakkak buralarda da ipleri var. O yüzden varmış gibi doku kazandırıyorum ben buraya. Şu boşluklara oyacağım arkadaşlar, şunları. Bunlara doku kazandırıyorum güzelce. Bu ipi de sonra alacağız.
Muhtemelen deri bir çanta. Bakın. Şu boşluk var, oraya uyacağım. Doku kazandırdığım yerleri şimdi kaldıracağım, size göstereceğim. Şu iplerin üzerini çiziyorum. Muhtemelen deri bir iptir bu. Ya da kumaş bir ip de olabilir. Görülüyor mu? Şu an tam yukarıda biraz kamera. O yüzden size ne gösteriyorum pek bir şey yapamıyorum. Göremiyorum. Şimdi şu arada da var. Orayı da çizelim. Burada beraber çıkartalım bunu, oldu mu? Önce şu yuvarlaktaki bunu da üzerine yapıştıracağız. Az önce yaptığımız çantanın üzerine yapıştıracağız. Bu kısımları atacağım. Evet arkadaşlar, o kadar sıcak var ki aman ne olur göz kulak olun, evinizin etrafında dağ, orman bir şey varsa yani en ufak bir şeyde hemen ihbar edelim. Orman Müdürlüğü'ne yangınlar büyümeden müdahale edelim. Benim hep gözüm böyle arkadaki dağlarda. Allah korusun bir şey olursa hemen bir duman görürsem artık yani bir çoban ateş bile yaksa neredeyse haber vereceğiz artık. Yani o derece korktuk. Allah korusun. Bakın şurada çok bir şey yok. Şu siyahlığını alacağım sadece. Hani boşluk alan yok. O yüzden şu beyaz şeyin bir sağındakini bir solundakini alacağım. O kadar sıcak ki cırcır böceklerimi duyuyorsunuz. Ah, bu cırcır böcekleri ne zaman bitecek? Sanırım Ağustos'a kadar devam ediyor. Ağustos'un sonuna kadar devam ediyor. Onların da vardır bir görevi tabii. Arkadaşlar biliyorum çok söylüyorsunuz. Hocam özlüyoruz sizi. Neredesiniz? Neden video çekmiyorsunuz? Çok güzel. Bunu da bakın 0 0 etrafından böyle şöyle alacağım. Çok güzel şeyler, mesajlar geliyor. İnanın dedim ya, vakitsizlikten oturamıyorum resmin başına. Çok istiyorum. Çok ben de seviyorum biliyorsunuz resim yapmayı. Ben mesela bir yere gittiğim zaman muhakkak elimde bir şey götürürüm arkadaşlar. Hiç boş öyle duramam. Evet bakın. Bunu da yaptık. Gördünüz mü? Buna şimdi form vereceğim, doku vereceğim. Güzelce bunu buraya yapıştıracağım. Hemen bir boyayayım da önce. Sonra form verme işlemini yaparız. Yani şimdilik birçok video çektik arkadaşlar. Bir ara bir baktım 100'den fazla video çekmişim. O yüzden şimdilik onlarla idare edin yaz döneminde. Onları yapa durun. Kış döneminde inşallah Allah ömür verirse. Şimdi form veriyorum bakın. Dış bükey. Bakın tuttum, ortaladım, kabarttım. Tuttum, ortaladım, kabarttım. Bakın bunu yaparken diğerlerinin formu bozuluyor ama onun kabarıklığı yine de kaybolmuyor. Yine de bizim işimize yarıyor kabarıklık. Evet, kameraya bakayım. O yüzden Hani benim amacım ya işte bekleyeyim de bir ayda bir resim bitsin değil. İnanın ben de çok istiyorum. Hemen bir resme başlayalım. 2 haftada bitirelim. Evet, şimdi şeyimiz nerede? Çantamız. Amcamızın çantası. Bakın. Yer yer süreceğim şimdi silikonu buna. Her yerini sürmeyeceğim. Şırıngamı da doldurmamışım. O yüzden artık tığla yapacağım. Bu tığ arkadaşlar, bildiğiniz tığ. 19-20 numara tığ. Ucunu kırıyoruz. Törpülüyoruz. Bu yapıştırmak için de bu zaman zaman gerçekten lazım oluyor. Sadece etrafına sürsem bile olur silikonu. Dediğim gibi tabii de yaz sezonunda oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Evet, azıcık da şuraya bir tane daha minnacık bir şey oraya yapayım. Çok güzel mesajlar alıyorum. Çok teşekkür ederim. Özelden çok güzel mesajlar gönderiyorsunuz. Yani dediğim gibi bizim amacımız, önceliğimiz para kazanmak değil YouTube'dan. Dediğim gibi YouTube, bakın şu bölümün olduğu yere şöyle hafif kıvırıyorum, tamam mı? Dediğim gibi YouTube'dan para kazanmak istiyorsanız bunun çok daha fazlasını yapmanız gerekiyor. Gördünüz mü? Yapıştırdım. Emin oldum yapıştığına. Evet, dokusu da böyle çok güzel, formu da böyle çok güzel ortaya çıktı arkadaşlar. Muhteşem. Şimdi hemen bu tığımı temizleyeyim ben. Burada onu yaptık. Şimdi burada amcamızın kemeri var. Kemeri çıkartmış mıyım ben? Kemerin şu kısmını çıkartmışım. Ön kısmını bakın. Şu. Elimde yokmuş. Aslında bunu böyle bütün olarak çıkartmam lazımdı. Siz bütün olarak çıkartın arkadaşlar. Şöyle bakın. Hadi buradan çıkartalım. Bütün olarak beraber çıkartalım. Güzel dokusunu kazanalım. Şu kemeri buradan gelelim. Bakın böyle. Buradan bunu çıkartacağız. Burada bıçak gibi de bir şey var. Bakın şu. Şurada az önceki parçadan da buradan da böyle kama gibi, bıçak sapı gibi bir şey var. Kemerine sokmuş, beline sokmuş. Onu da oradan, bunu da oradan çıkartırız. Buradan kemerini çıkartmış oluruz. Bazıları da diyor ki hocam niye gösteriyorsun ya diyor. Bizim şeyimize, ekmeğimize yağ sürüyorsun diyorlar. <laughs> Bazı hocalarımız öğretmeyin diyorlar. Niye öğretiyorsunuz? Herkes öğrenince biz nasıl öğretmenlik yapacağız diyorlar. Arkadaşlar bundan falan çok bir şey olmaz. Benim burada genel teknikleri gösteriyorum. Birçok şeyde zaten birçok arkadaşımız kat kat yapıyor. Biz kat kat çalışmıyoruz biliyorsunuz. Evet, kemerimiz de hazır. Şunun üzerindeki şu bıçak gibi bir şey var bakın arkadaşlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Bilmiyorum, yanlış da biliyor olabilirim. O yüzden o bıçağı da buradan 0 0 buradan paylı çıkartacağım. Şurada var zaten elimde. Bu arada arkadaşlar Bornova grubumu, Gaziemir grubumu, Seferihisar grubumu hangisi kim hatırlamıyorum. Şu makas kimindi, bir ara almıştım bir şey için. Unutmuşum. Bende gelmiş. Kiminse bana ulaşsın lütfen. Bakın şuradan keseceğim.
Çantam da beraber gelmiş. Kiminse bana ulaşsın. Evet. Bunu da hemen boyayacağım. Form vereceğim. Güzelce. Kemerim neredeydi? Heh. Bunu da buraya yapıştıracağım. Bakın şöyle. Bu kama da böyle havada durmuş olacak. Tamam mı? Azıcık şu kısma silikon süreceğim. Şunun altına birazcık silikon süreceğim. Şunun altına sürdüm bakın. Şu kısmın altına sürdüm silikonu. Evet, bir dakika kaydı. Çok şey yapmayın. Silikonu iyice dipten sürmeyin arkadaşlar. Şuraya yakın sürmeyin ki silikon görünmesin. Şu kısma sürün ki pay bırakmamızın sebebi o. Evet. Bu da kurusun arkadaşlar. Hepsini birleştireceğiz sonra. Evet, bakayım bir vaktimize şöyle bir ayağa kalkayım. Evet, biraz daha vaktimiz var. Şimdi bakın şu parça. Görüyor musunuz şurası? Bunu nasıl çıkartmışım? Bu ipinin olduğu yerden şöyle yapalım, şunu yapayım. Öbür bir tane sağlam bulana kadar. Şu ipinin arkadaşlar şuradan gelmişim paylı. Buradan gel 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 böyle gel 0. Şu kısmının olduğu yer bakın. Şurayı ayrıyetten alacağız zaten. Buradan 0. Buradan incecik bir ip şeklinde şuradan paylı almışım bakın. Şu parça. Görüyor musunuz? Şunu çok inceltmeyin. Kalınlığı bakın. Bu kadar. Şu parça. Şu çantanın altından paylı yaptık ki onun altına sokalım, oradan güzel pay olsun diye. Şimdi şu parçayı da bakın buradan 0 0 buradan paylı alalım. Onu yapmıştım. Ama ve lakin nereye koydum? O da var. Neyse, onu da şuradan kurtaralım arkadaşlar. Önceden hazırlıyorum ama bazen parçaları unutabiliyorum. Dokusunu güzel kazandırdım. Bakın bunun dokusunda üstteki dokuyu da şöyle yaptım arkadaşlar. Bu. Sonra üzerinde bakın şöyle noktalı bir benekler var. Onları yapın şöyle. Siyah benekler var. Onları yapın. Ben hatta unutmuşum o benekleri yapmayı. Şurada bakın noktaları var. Şunu bir çıkartalım. Böyle azıcık biraz payını fazla verelim ki. Hemen bunu da boyayacağım. Yapıştıracağım. Hafif böyle. Bu acaba ne? Böyle şakşak gibi bir şey mi? Hani böyle şakşak yapıyorlar ya. Bu şakşak oyuncakları var. Ses çıkartıyor. Buna da şöyle hafif dış bükey vereceğim. Bakın şöyle.
Buna da hafif böyle iç bükey vereceğim. Şu alttaki parçaya. Bunu birbirine yapıştıracağım. Şöyle ağzı biraz açık duracak. Tamam mı? Hem bunlarla arkadaşlar objeleri nasıl yaptığımızı, gerçek görüntüleri nasıl tasarlıyoruz, yapıyoruz onları da görmüş oluyorsunuz. Bastırayım. Şu kısımdan bastırdım. Şöyle de yapalım. Tersini çevireyim. Bakın. Şu. Evet. Bu da hazır. Şurasına olduğu yere hiçbir şey form vermedim. Bunu öyle bırakıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Öyle bırakacağım. Evet. Şimdilik bunları hazırlaya durun. Kıyafetimiz daha bitmedi. Kıyafetimize daha saçına sakalına devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, kolay gelsin. Şurada tek bir parça vardı. Yapıştırmamışız. Onu da yapıştırmayı unutmayın şurada. Tek bir parçamız vardı. Onu da hatırlatayım. Hadi bakalım, görüşmek üzere.